Herkese merhaba arkadaşlar, ben Heka hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geometri konu anlatımımızın 92. günü. Bakın katı cisimlerin konu anlatımı videolarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda yine silindirlere devam edeceğiz. Ve bu dersin PDF aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz ve direkt videomuza geçiyorum. 60. soru bana diyor ki şekildeki gibi içi su dolu olan silindir şeklindeki kap eğilerek içinden su dökülüyor. Güzel, bu kap eğiliyor, içinden su bir miktar su dökülüyor. Buna göre OA'sı 2, BC'si 6, bakın OA 2, BC'si, bu BC'den bahsetmiyor. Diğer BC'si 6 ve CE'si 4. Yani tamamı 10. Yani aslında buranın tamamı 10 vermişim. Olduğuna göre dökülen suyun hacmi kaçtır diyor bana. Dökülen suyun hacmini bulmak istiyorsanız arkadaşlar yapacağınız işlem şu. İki şekilde yapabilirsiniz. Bir, tamamından, bakın tamamından. Nedir tamamı? İki şekilde yapacağım bu soruyu. Birinci şekilde yapıyorum. Tamamından. Taban alanı pi çarpı r kare, yani 2'nin karesi 4 çarpı h, yani yükseklik 10. Demek ki buradaki toplam su 40 pi. Dökülen miktarı arıyorum ben. Bakın. Gerçi hiç gerek yokmuş ya. Orası daha kolaymış. Neyse. Bakın. Şunu yapmak zorundayım. Tabana paralel olan şu doğruyu çektiğimde bakın burası diktir ve 4 ise burası 4'tür. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Şu arkadaş S ise burası S olmak zorunda. Bitti. Soru bitti. Bunu bulmaya gerek yokmuş. Buradan gitmeye gerek yokmuş. Bu sadece göstermelik olsun. Bu tarafa geldim. Hocam ben şu çizdiğim doğrudan yukarısının hacmini bulsam, yarısı S yarısı S olmak zorunda olacağı için 2'ye bölsem soru bitmiş oluyor. Bulalım hocam. Ve bunun yarıçapı 2. Demek ki buradaki bütün hacim, bakın bütün hacim pi çarpı R'si 2'nin karesinden 4 çarpı yükseklik 4, tamamı 2S bölü 2 yaptığımızda S'i buluruz. Bu da 16 bölü 2'den 8 pi eşittir S'e, yani dökülen miktar S kadar dökülüyordu. Bu da bana 60. soruyu 8 pi olarak bulduruyor. 61. soru bana diyor ki şekildeki gibi içi su dolu olan silindir şeklindeki kap eğilerek içinden su dökülüyor. Buna göre OA'sı 3, BC'si bakın 5, CE'si 2 olduğuna göre silindirin içinde kalan suyun hacmi kaçtır diyor bana. Şuradan ben bu arkadaşı çekersem, bakın bu dik mi? Yani şu en azından OA'ya paralel şu arkadaşı çekersem biliyorum ki burası S ise burası S olmak zorunda. Peki önce şu alanı bulalım. Bütün alanı buluyorum. Yarıçapımız 3, pi çarpı 3'ün karesi 9 çarpı yüksekliğim 2. Bölü 2 yaptığımızda bu S dediğimiz alan 9. Bu bir. Sonra alt tarafa geldim. Buranın alanını buluyorum. Gittim. Pi çarpı r kare 3'ün karesi 9 çarpı yüksek bu sefer 5. 9 kere 5 45 pi burası. İkiler gitti. Artı 9 pi yukarıda. Toplam 54 pi yapar. 61. sorumuzun cevabı 54 pi olarak bulunmuş oluyor.
62. soru diyor ki şekildeki gibi içi su dolu olan silindir şeklindeki kap eğilerek içinden su dökülüyor. Buna göre D eşittir EB'ye. Bakın D EB eşit olduğuna göre kalan suyun hacminin dökülen suyun hacmine oranı kaçtır? Hemen şu dip noktadan ben AB'ye paraleli çektim. Biliyorum ki S ise hocam S'tir. S, S, 2S. Yani tek çizginin gördüğü hacim 2S ise tek çizginin gördüğü hacim 2S'tir. Kalan kısım 2S, S daha 3S. Dökülen kısım burası oldu S. Bu da bana cevabı 3 olarak buldurdu. 62. sorumuzun cevabı da bu şekilde 3 olarak bulunur. 63. soru diyor ki şimdi birazcık döndürelim. Yukarıdaki dikdörtgen, bakın dikdörtgen uzun kenarı 6'ya 4 uzun kenar burası. Uzun kenarı etrafında 360 derece döndürülüyor. Buna göre BD'si 6, CD'si 4 olduğuna göre oluşan cismin hacmi kaçtır diyor. BD etrafında döndürülüyorsa oluşan şeklimiz şu olacaktır bakın. Gitti, gitti. BD etrafında döndürülüyor. Demek ki benim yüksekliğim 6. Bakın BD etrafında döndürüldüğü için şöyle CD diyeyim. Benim yarıçapım 4 olur. Soru bitti hocam. Benden bunun hacmini istiyor. Hacim kolay, silindirin hacmi. Pi çarpı R kare. 4'ün karesi 16 çarpı yükseklikte 6 geldi hocam. 6 kere 6 36'dan 3, 6 1 6 3'ten 9, 96 pi olarak bulunuyor. 63. sorumuzun cevabı 96 pi'dir arkadaşlar. 64. soru diyor ki yukarıdaki dikdörtgen kısa kenar etrafında 360 derece yani bir etrafında 360 derece döndürülüyor. Buna göre AD'si 1, AB 8 olduğuna göre oluşan cismin hacmi kaçtır diyor. Yine gördüğünüz gibi silindir oluşuyor. Bu sefer benim yüksekliğim bir etrafında döndürüldüğü için 1'dir. Yarıçapım da 8 olarak bulunur. Benim hacmimi istiyor. Aynı şekilde pi çarpı r kare. R'miz 8'di. 8'in karesi 64 çarpı yükseklik 1. Buradan da benim hacmim 64 pi olarak bulunur. 64. sorumuzun cevabı 64 pi'dir arkadaşlar. Kısa kenarı evet doğrudur. 65. soru diyor ki yukarıdaki dikdörtgen kısa kenar etrafında 3 360 derece döndürülüyor. BD'si 4, CD'si 3 olduğuna göre oluşan cismin yanal alanı. Şimdi bu etrafında döndürülüyor. Bakın ben şekli düzeltiyorum. Neyin etrafında döndürdüm? 3'ün etrafında. Döndürdüğüm etraf benim yüksekliğim oluyor. Yarıçapım da 4 oluyor. Benden yanal alanı istiyor. Yanal alanı. Yani şu cismi açtığımda ben oluşan dikdörtgen benim yanal alanım oluyor. Oluşan dikdörtgen şurası benim yanal şeklim oluyor. Tamam. Yükseklik 3. Hocam geniş kenarı nasıl buluyordum? Ben çevreyle buluyordum. Çevrede 2 çarpı pi çarpı r yani 4'tür.
O zaman hocam benim alanım nedir? Bakın 8 çarpı 3'ten 24 pi olarak bulunur. 65. sorumuzun cevabı 24 pi'dir arkadaşlar. 66. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir silindir verilmiştir. Güzel, buna göre AB'si 9. Bakın yükseklik 9. AC'si yani bu köşeden bu köşeye indiğimiz uzunluk 15 olduğuna göre silindirin hacmi, bakın bu silindirin hacmi kaçtır diyor bana. Şimdi hacmi için benim yarıçapa ihtiyacım var. Tamam. Ben C'den B'yi birleştirdiğimde hocam bu dik olmak zorunda çünkü bir dik silindirden bahsediyoruz zaten sabahtan beri. Bu 9 demek ki taban 12. 9, 12, 15 üçgeni. Hocam 6'ya 6. Benim yarıçapım 6. Bu da pi çarpı r kare. 6'nın karesi 36 çarpı yükseklik 9 oldu. Yani 6 kere 9 54'ten 5, 9 3 daha 27, 5 daha 32, 324 pi. 66. sorumuzun cevabı 324 pi olarak bulunur. Merak etmeyin. Bol bol hepsinden soru çözeceğiz. Kaya ve elit sorularda merak etmeyin. Şimdilik yeterli. Temel sadece konuyu öğreniyoruz şu anda. Soru çözümünü zaten yapacağız. Yukarıdaki şekilde bir silindir verilmiştir. Buna göre AB'si 12. Bakın bu arkadaş 12. CP'si şu arkadaş 13. Olduğuna göre silindirin hacmi kaçtır diyor bana. Ben P'den O'ya indiğim bu arkadaşın yine AB'ye paralel olan dik olmak zorunda olduğunu biliyorum. 12 ise 12'dir hocam. C ile O'yu birleştirdim. Hocam burası dikti. 5. Yarıçapı 5 buldum. Benden yine silindirin hacmini istemiş. O da pi çarpı r kare. R'miz 5'ti. 5'in karesi 25 çarpı yükseklik 12. Yani 25 çarpı 12. Hemen amele yöntemi çarpalım. Ya da 25 çarpı 250. 50 doğrudan 300 mü geldi? 67. sorumuzun cevabı bu şekilde 300 pi olarak bulunuyor arkadaşlar. 68. soru diyor ki yukarıdaki şekilde bir silindir verilmiştir. Buna göre AB'si, bakın AB'si yükseklik 8. Silindirin hacmi 288 pi olduğuna göre OA'sı yani x'i, bu arkadaş x'i kaçtır diyor bana. Hacim 288 pi. Eğer ben yarıçapa R dersem biliyorum ki pi çarpı r kare çarpı yükseklik 8 eşittir 288. Tamam hocam. Her iki tarafı 8'e bölüyorum. 288'i 8'e bölersem 3 kere 8 24, 0 4 8, 6 kere 8 48. Buradan ve pi'ler gidiyor tabii. Buradan r kare eşittir 36'ya. R'nin harcı 2'ler var. 6 eksi 6 eksi 6 olamayacağına göre R arkadaşımız yani yarıçapımız 6'dır. Aha da özel üçgen. 90 ise bu 6 8 karşısı hocam bunun 10'dur. 68. sorumuz da bu şekilde 10 olarak bulunmuş oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar silindirden daha soru çözeceğiz. Merak etmeyin kaya ve sorularda. Konu anlatım kısmı şimdilik burada kalsın. Peki piramitlerden devam ediyoruz. Diyor ki tabanı bir çokgen. Bu 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur. Sonsuza kadar gider.
Ve tepesinde bir nokta, bakın bu P bir nokta olan şekillere ki tabandaki çokgenin her bir köşesi bu P'ye birleşiyor. Bildiğiniz Mısır piramidi gibi düşünebilirsiniz. Tabanındaki şekle göre adlandırılır. Bunun adı üçgen piramit. Tüm piramitlerde hacim şu şekilde bulunur. Aynı mantıkla taban alan, bakın taban artık şekil neyse üçgen, dörtgen, beşgen fark etmez. Taban alan çarpı yükseklik. Bu da P'den indiğimiz şu dikmeye arkadaşımıza dikmeye yükseklik bölü 3. Şimdi üçsüz hali taban alan çarpı yükseklik formülü bana normalde prizmayı veriyordu. Demek ki prizmanın 3'te 1'i bana piramidi verir. Yani 3 tane piramidin birleşimi prizmadır. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Prizmayı alanını 3'e böldüğümüzde piramidin alanı diyorum hacmini bulmuş oluyorsunuz. Bu bitti. Bu kadar. Net bilgi. Bu kadar arkadaşlar. Peki hocam. Bir kere bu tepede olduğu için, tam tepede olduğu için ve indiğim dikme dikme olduğu için, merkeze indiği için PA eşittir PB eşittir PC, bu görülüyor zaten. Veya bana bakan üçgenin alanı, yandaki üçgenin alanı, sağdaki üçgenin alanı, üçgenin alanı birbirine eşit oluyor. Bu da tamam. Bunların hepsi soru olarak ayrıyetten gelecek arkadaşlar. Devam edelim. 69. soru diyor ki taban alanı 25 ve yüksekliği 9 olan piramidin hacmi kaçtır? Piramidin hacmi şöyle bulunur hocam. Taban alan çarpı yükseklik bölü 3. Önce formülü bir yedirelim kendimize. 9 bölü 3'ten 3 geldi. 25 çarpı 3'ten 75 oldu. 69. sorumuzun cevabı da 75 olarak bulundu. 70. soru diyor ki taban alanı 9 ve hacmi 33. Bu sefer hacmi verilmiş. Olan piramidin yüksekliği kaçtır diyor. Taban alan 9 çarpı yükseklik h bölü 3 eşittir neye? Hacmi 33'e. 9 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 3'e böldüm 11. Buradan h eşittir 11'dir. 70. sorumuzun cevabı da 11 olarak bulunur. 71. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir üçgen piramit verilmiştir. Buna göre AB'si 5, bakın piramidin bir kenarı 5. PD'si 12, yükseklik verilmiş 12. ABC eşkenar üçgen olduğuna göre piramidin hacmi kaçtır diyor bana. Bulmam gereken ilk şey benim taban alan. Taban alan çünkü eşkenar üçgenmiş. Bir kenarı 5 ise 5'in karesi kök 3 bölü 4. Bu benim taban alanım. Çarpı yükseklik 12 bölü 3. Çünkü 3'te 1'i. Prizmanın 3'te 1'i piramidin hacmi yapıyor. Tamam. 4 çarpı 3 12'ler gitti. 5'in karesi 25 çarpı kök 3'ten 25 kök 3 olarak 71. sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. 72. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir üçgen piramit verilmiştir. Buna göre PD'si 6, bakın yükseklik 6. ABC eşkenar üçgen ve piramidin hacmi 8 kök 3 olduğuna göre AB'si yani x'i kaçtır diyor bana. Peki adım adım gidelim. 1. Tabandaki eşkenar üçgenin alanı buluyorum. X kök 3 bölü 4 çarpı, bakın a kare kök 3 bölü 4 tabandaki üçgenin alanı çarpı yükseklik 6 bölü 3 yaptığımda hacmi bulurum. Hacmi bana vermiş nedir? 8 kök 3. Devam edelim.
6 3'e böldüm 2. 2'yi 4'e böldüm 2. 2 çarpı 8 16 kök 3 yaptım. X kök 3 eşittir 16 kök 3. Kök 3 daha gitti. X buradan A kare, x kare olacak burası. X kare buradan 16'ya, x de buradan hocam 4'e eşit oldu. 72. sorumuzun cevabı 4 olarak bulunmuş oluyor. Tabii ki de çok fazla çeşitli soru olacak. Tekrar tekrar söylüyorum. Kaya ve elit sorularda bunları yapacağız. Peki piramitlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki bir sonraki piramit çeşidimiz kare piramit. Korkacak bir şey yok. Ne dedik? Tabana göre isimlendirilir. Eğer senin tabanın bir kare ise bunun adı kare, bir kare olan piramide, tabanı kare olan piramide kare piramit denir. Buradaki özellik, bir kere tabandaki karenin özelliklerini bileceksiniz. Nedir? Köşegenler dik kesişir hocam. Doğrudur. Köşegenler hepsini eş parçalara böler hocam. Doğrudur. Yukarıdan indiğim bu arkadaş da, P'den indiğim bu arkadaş da tam merkeze iner ve diktir. Bu da doğru. Şimdi hacmi nasıl bulabilirim? Kare olduğuna göre karenin alanı x çarpı x'ten x kare çarpı taban alan çarpı yükseklik h yine aynı şekilde bölü 3'tür. Bu kare piramidin hacmini bana buldurur. Bu bir. Sonra P'den geldiğim şu P'de PA, PB ve PC doğruları birbirine eşittir. Öyleyse hocam buradaki alanla, şuradaki alanla, arkadaki alanla diğer alan birbirine eşit olmak zorunda. Yani 4 alanı, çevresindeki 4 alanı birbirlerine eşittir diyoruz ve de direkt 70. soruyla 70'te 71, 72, 73. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki, bir tık da yaklaştıralım. Yukarıdaki şekilde bir kare piramit verilmiştir. Harika. Buna göre AB'si yani kenarı 2, PS yüksekliği 6, ABCD tabanı kare olduğuna göre piramitin hacmi kaçtır diyor bana. Soru bitti hocam. 2 burası 2 burası. Demek ki benim taban alanım 2 çarpı 2'den 4 çarpı yükseklik 6 bölü 3. 6 3'e böldüm. 2 geldi. 4 çarpı 2'den benim alanım 73. soruda 8 olarak bulunmuş oluyor. 74. soru diyor ki yukarıdaki şekilde bir kare piramit verilmiştir. Buna göre ABS 6, bakın kenarı 6. Piramitin hacmi 60. Hacim verilmiş bu sefer. Olduğuna göre P'si yani şu yükseklik H'ı kaçtır diyor bana. Peki adım adım gelelim. Bir kere tabandaki karenin alanı 6 çarpı 6'dan 36'dır. Çarpı yükseklik H bölü 3 yaptığımızda piramidin hacmi olan 60 sayısını bulmuş olurum. Adım adım gelelim. 36'yı 3'e böldüğümüzde 12, 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 5. Buradan h eşittir 5'tir. 74. sorumuzun cevabı da 5 olarak bulunmuş oluyor. 75 ve de bu testin son sorusu bana diyor ki Konu anlatımının son sorusu bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir kare piramit verilmiştir. Buna göre PC'si 5, bakın kenardaki şu uzunluk 5. PE'si 4, şu yükseklik 4 olduğuna göre DB'si, DB köşegenimiz kaçtır diyor. Peki bu taraf dikse diğer tarafta diktir. Hocam burası 4. Hipotenüsün 5 ise demek ki şu arkadaşım 3 olmak zorunda. Bu kare ise dik inmiştim. Demek ki hocam bu tarafı da 3'tür. 3 artı 3'ten 6. Buradan DB uzunluğunda köşegen olduğu için karenin köşegenleri eşittir. Bu da 6. Bu da bana 75. soruyu 6 olarak bulduruyor arkadaşlar. Ve bu videomuzu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.